Merhaba arkadaşlar. Çok şükür iyi kötü her şey yolunda. Ondan sonra hani kötü derken lafın gelişi, hani çok şükür kötü bir şeyler yok. Fethi'yi özlemem dışında dediğim gibi sadece onun anılarını eskisi gibi ağlayarak zırlayarak değil daha güzel atlatabiliyorum. Fethi'm gideli tam 2 ay oldu arkadaşlar. Tam tamına 2 ay oldu. Şimdi kanser hakkında konuşmam gerekiyor. Sevgili dostlar, bazı şeyler evet tıbba göre genelleme yapılır hayatta. Mesela denir ki işte bu hastalık seyri genelleme şu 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 şekilde olur. Ama hayatta istisnai denilen olaylar da var. Bu istisnailere siz niye girmeyesiniz zaten? Mesela Fethi istisnai girdi. Mesela biz Fethi'nin 2007 yılında Grade 2 dediğimiz beyin tümöründen ameliyat olduğunda Fethi'nin Grade 2'si şöyleydi yalnız. Yapılan gen çalışmalarında ondan sonra, çünkü bizler bir patolojiyle kalmadık. Şöyle bir şey, mesela şöyle düşünün. İlk önce şöyle açıklayayım. Muhakkak diğer videolarımda açıklamışımdır. Ama tekrar yenilemek istiyorum. Tümör <coughs> kaset denilen mekanizmaya konur. Çıkartıldıktan sonra patoloğa gönderilir. Patolog onun üzerinde işte inceleme yapar. Mesela tutar şuradan alır kasetin, şuradan alır, şuradan alır. Her neyse inceleme yapar. İşte gen durumuna göre, nükleer boyanmasına göre, mikroskopik incelemeye göre kanser hakkında, o kitle hakkında yorumlarını sunar, bilimsel yorumlarını, hani kendi şahsına <laughs> ait yorumlar değil bu. Tek fark, şimdi bazen nasıl anlatayım, ben onu bir patologdan öğrenmiştim. Şimdi şöyle bir obje düşünün. Mesela şöyle bir obje düşünün. Bunun mesela patolog şuradan alıp bir inceleme yaptı. Orada tümör cinsi grade 2 çıktı. Şuradan aldı inceleme yaptığında, atıyorum dedi ki P16 ekspresyon kaybı var. İşte bu cins grade 2'den grade 3'e meyilli. İsterseniz bir gen testine tabi tutun diye size bir bilgi verir. Yani bir not düşer. İşte onu yollayan cerrahi birime veyahut da hastaya, hasta yakınına binaen direkt belki yazılı bir demeçte bulunur. Biz mesela Fethi'de işte Gazi Üniversitesi'nde Aydın Paşaoğlu tarafından 2007 Mayıs'ın 25'inde <coughs> Fethi beyin tümörü ameliyatı olduğunda, semptomlardan bahsetmeyeceğim. Lütfen eski videolarımı izleyin. Olduğunda bunu biz dedik ki ya dedik bir yanlışlık olabilir. Hani insanlıktır bu. Dedik tekrar bir gen testine tabi tuttuğumuzda Fethi'nin tümör cinsi grade 2'den grade 3'e meyilli. Ondan sonra yani böyle iyi seyretmeyen bir cins olarak ortaya çıktı ve glial tümör. Glial tümör neydi? Beynin sinir hücrelerini destekleyen hücrelere glial hücreler denir. Ve zaten beyin tümörlerinin çoğunu da glial tümörler teşkil eder. Ondan sonra neyse dostlar, tabii hani üzüldük ama dedim ben dedim, doktorlar dedi ki bize işte bu gen testinden sonra hani grade 3'e meyilli tümör testinden sonra dediler ki valla sağ kalın biz 5-6 yıl, yani o da iyi bakımlarla dediler, hani böyle iyi bakımlarla işte tümörün mesela bulunduğu yer, tutunduğu yer, bunların hepsi de çok önemli falan filan fıstık neyse. Ondan sonra biz işte ameliyatımız hakikaten başarılı geçti. Cerrahımız çok iyiydi. Ondan sonra ameliyat edilen bölgeyi güzel temizledi falan filan. Neyse Fethi ameliyattan sonra hani sonuç malign bir tümör çıkmasına rağmen Fethi radyoterapi almadı. Yani radyasyon tedavilerinin hiçbirini almadı. Ne ağız ne damar yoluyla kemoterapi almadı. Ki eski videolarıma bakarsanız Fethi'nin hareketinde, yürüyüşünde hiçbir şey elhamdülillah yoktu. Tam 14 yıl gerçekten Fethi hiçbir tedavi olmadan sanki bu hastalığı geçirmemiş gibi gayet sağlıklı bir 14 yıl geçirdik. O yüzden yalvarıyorum. Videolarımızı izleyin. Biz bu videoları hani biz bizim gibi insanlar için açtık diye. Ben sağlıklı bir insan için, kanser olmayan bir insan için bu kanalı niye kurayım zaten mantık olarak. Defalarca da beyan ediyorum. Benim asla evvel Allah'ın izni elhamdülillah çok şükür maddi bir şeye ihtiyacım yok. Maneviyata ihtiyacım yok. Çok şükür. Biz düşkün ve tutkun bir aileyiz. Benim param pulum var. Ben buradan gelecek gelire hiçbir ihtiyacım yok. Benim tek amacım, Fethi'nin tek amacı Allah'ın rızası içinde. Ondan sonra neyse arkadaşlar, daha sonra işte biz bunu dedik ki elimden geldiğince zaten bütün Fethi'yi nasıl besliyorsam, ne yapıyorsam ben bu kanalda paylaştım. Ama ben hekim değilim. Gıda uzmanı da değilim. Ben sadece araştırmayı çok seven, ondan sonra elimden geldiğince doktorları hatta bunaltma raddesine gelerek bile sorular soran bir kişiyim. Tecrübelerimizi, deneyimlerimizi, Fethi'ye yaptıklarımızı paylaştım.
Birine yarar birine yaramaz onu bilemem. Ben kendimize yaptığımız ve düzgün sonuç aldığımız durumların hepsini paylaştım. Neyse dostlar, Fethi 14 yıl sonra nüks yaşadı. Bakın 2021 yılının Aralığın 17'sinde Fethi ikinci beyin ameliyatını oldu. Hatta şehir hastanesi, Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki cerrahımız dedi ki, MR'ı gördü Fethi'nin. Sen kalk bir dedi Fethi'ye. Buna hepimiz şahidiz. Bir yürü dedi. Fethi yürüdü. Allah Allah dedi. Bakın aynen. Mümkün değil dedi adam. O da profesör ki Ankara gerçekten tıp konusunda, onu da belirteyim. Bence benim araştırmalarıma göre İstanbul'dan bile çok çok daha iyi. İstediğiniz doktor falan olursa bu videonun altına yazın. Ben bizim doktorlarımızı altına seve seve paylaşırım. Ondan sonra mümkün değil dedi. Tümör dedi ilk beyin ameliyatından çok daha fazla büyümüş. Çünkü onlara falan da bakıyoruz böyle işte videolar, CD'lerimiz, her şeyimiz var. İlk 2007 ameliyatından beriki CD'lerimiz var. Ondan sonra beyin dedi Fethi'nki sağ frontal lob, temporal lobla frontal lobun kesiştiği nokta artı dedi. Hareket merkezine doğru dedi boynuz uzatmış dedi. Yani iki katına çıkmış tümör. Ve dedi bu hastanın dedi sol ayağının üzerine basması, sol kolunu kullanması gerçekten mümkün değil dedi. Adam böyle konuşuyor. Adam da kendi dalında profesör ve yani Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde birçok hasta görüyor. Hani öyle küçük bir şehirdeki hastanede bir beyin cerrahı değil ki desem işte bu <coughs> 3 ayda 4 ayda bir beyin tümörü ameliyatı yapıyor. Öyle bir durum değil. Adam yani baya baya beyin tümörü hastalarıyla. Onu deyince de Allah biliyor sevindik hani Fethi'nin öyle olmasına. Mutlu olduk yani. <clears throat> Ama dedi ben dedi bunu ameliyat ederim dedi. Felç kalma riski var dedi. Bakın aynen böyle. Onu diğer videolarımda da bahsettim. Fethi tabii ki bu durumdan korktu, endişelendi. Niye endişelendi? Arkadaşlar diğer platformlarda da yayınlayacağım bunu. Eğer süre yetmezse, çünkü 10 dakika falan alıyorlar diğer platformlar. YouTube Tutku BiLGi kanalından devamını izleyebilirsiniz dostlarım. Biz de tabii ki hani iyi kötü sevindik. Çünkü tümör o kadar büyümüş. Hani Fethi'nin hareketlerinde bir şey. Doktor felç kalırsın falan deyince Fethi tabii ki ister istemez endişelendi, korktu. Dedi ki ya Rabbi dedi felç kalırsam ben bu ameliyat olmak istemiyorum. Doktor dedi ki o zaman dedi hastanın dediği bizim için esastır dedi. Ameliyat olmak istemiyorsan sana bazı epilepsi önleyici ilaçları vereyim. Dedi bazı dedi tedavi yöntemlerini evde dedi. Ol dedi. Bir dakika dedik biz bir hastamızla konuşalım dışarıda. Zaten üçümüz vardık, Tutkucan, ben, Fethi. Çıktık biz dışarı. Fethi dedim bak dedim. Şimdi Ameliyat, felç kalacağım. Ondan sonra ameliyat olmam ne demek? Sen sadece sol tarafından mı dedim ibaretsin? Hayır. Ondan sonra yaşayacaksın, sağ tarafını tutacak, sol tarafına dedim bir tedbir alırız. Ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Allah Celle Celaluhu. Baston olur, koltuk değneği olur, duruma göre araştırırız, bir şey olur, fizik tedavisi olur. Hani her tür yöntemi. Dedim ne yapacaksın dedim. Ölmeyi mi düşünüyorsun? Yani kaleyi al, kanser düşmana teslim mi edeceğiz şimdi dedim biz hiç savaşmadan dedim. Buyurun gelin. Ondan sonra girdiniz içimize. Buyurun kazanın diye mi düşünüyorsun dedim. Asla dedim. O zaman dedim Fethicim dedim arabada kullanmayacaksın. Kaza da geçirip felç kalabilirsin dedim. O zaman dedim yemek de yemeyeceksin diye nefes alırsın boğazına da kaçar ölebilirsin. Dedi ki çok absürt örnekler veriyorsun. Niye absürt örnekler veriyorum? Trafik kazasını haberlerde her gün ölümlerden bahsediliyor. Biz de seyir halinde şehirler arası giderken nice trafik kazalarına şahit olduk, ölümlere şahit olduk. Fethiciğim dedim, neresi absürt? Boğazına bir şey kaçma olayı hiç de absürt değil. Ben dedim araştırmalarımdan bu olayın da dedim yabana atılmayacak derecede yüksek olduğunu biliyorum. O zaman dedim hiç dedim dışarı çıkmayacağız. Gripten çok ölen var dedim. Vallahi dedim o masada da kalsan, felç de olsan dedim. Eğer dedim savaşmadan ölürsen Fethi dedim sana hakkımı helal etmem dedim. Ben dedim benim dedim böyle bir insanla bir gün bile geçirecek dedim şeyim yok dedim. Hiç kusura bakma sen dedim. Öyle deyince sana dedim 5 dakika mühlet tanıyorum dedim. Düşün taşın ona göre davran dedim. Oldu dedim. Hiç mücadele etmeden. Buyur al ben sana kalemi teslim edeceğim. Asla dedim. %1 bile ihtimal olsa senin sağlıklı yaşaman için dedim. Ben dedim gene dedim onun. Ula dedim her halükarda öleceksem savaşır da ölürüm. Hani bir laf var ya aslan gibi ölürüm. Çünkü ameliyat olmak seni yıpratmayacak ki. Şöyle bir şey. Ameliyat olup beyinde acı siniri olmadığı için ameliyat olduktan da hasta hani böyle derbeder olmuyor. Mesela yemin ederim ben apandis ameliyatı olmuştum. Fethi'nin ilk beyin ameliyatından Fethi ameliyat oldu, loppadana kalktı. Ben apandis ameliyatını bir ay çektim. Enfeksiyon kaptım böyle karnım. Söylemesem ıkınamıyorsun tıkınamıyorsun diye hesap. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Neyse uzatmıyorum. O da 5 dakika sonra durdu durdu dedi ki tamam dedi. Doktorla konuşalım dedi. Vallahi dedim Fethiciğim kendin de bunu adapte olacaksın dedim. Öyle tamamdır Arzu'nun gönlü olsun diye değil. Masada da kalsak en azından derim ki kocam savaşarak öldü derim dedim. Neyse Fethi'yi ikna ettik.
Girdik içeri, biz ameliyata karar verdik. Doktor dedik en kısa zamanda ben de şeyi ayarlayacağım. İşte Fethi'ye yaptırması gereken tahlilleri vırtı zırtı verdi. <coughs> Nerede yapayım ameliyatı dedi. Hocam dedik hani siz nerede rahat ederseniz orada yapın. Bizim için hani önemli değil, bizim için Fethi'nin sağlığı, sıhhati mühim olan. Biz dedim paramız yoksa bile evvel Allah'ın izniyle bulup buluşturup hani şu hastanede dersiniz de yaptırırız dedim. Onu gerekirse kredi çekerek ne yapalım? Tutkucan da sağlıklı, ben de sağlıklıyım. Çalışır, çabalar öderiz Allah'ın izniyle dedim. Ondan sonra işte yok dedi. Benim dedi ekibim mekibim iyi dedi. Ben dedi şehir hastanesine yaptıracağım, yapalım dedi. İyi dedik biz de. Şehir hastanesi yapıldı. Zaten muhteşem bir hastane. Yoğun bakım falan tek kişilik öyle şey değil yani. Çok şükür Fethi ameliyat da oldu. Ondan sonra felç de kalmadı. Solu, malu her yerini kullanıyor çok şükür. Fakat o kadar korkarak ameliyata girdiği için artı Fethi'nin de bir de frontal lob kişilik merkezinde meydana geldiği için hem psikolojik etki, yoğun korku hem de ameliyatın beyin açılıp da kişilik merkeziyle de oynandığı için Fethi ameliyattan bir hafta sonra çok ciddi kişilik bozukluğu yaşadı. Çok ciddi ama. Neyse <coughs> 45 gün falan sürdü ama harbi helali hoş olsun Fethi'me yaptığımız her şey. Ama harbi yani ciddi bir kişilik bozukluğuydu diyeyim size. Diğer videolarımda var, çok ciddi. <coughs> 45 gün sonra gene aynı şehir hastanelerinin <coughs> boğulacağım yemin ederim şu geniz akıntım. Ondan sonra şehir hastanesine psikiyatri desteği de alarak evvel Allah'ın izniyle 45 gün sonra beyni uyuşturarak, çünkü beyni uyuşturduk ki iyileşmeyi sağlamak için doktorların öngörüsü hem beyin cerrahın hem psikiyatrinin öngörüsüyle beyni uyuşturduk. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Fethi 45 gün sonra bıt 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 düzeldi. Zaten çok geriye gittiğinizde videolarımızda da var. Böyle Fethi'nin sessiz sakin oturuşu şunu bunu. 45 gün tedaviye başladık. Bir ay tedavi oldu. Bir ay sonra yavaş yavaş psikiyatri ilaçları kesildi. Fethi normale döndü. Sadece 30 kür radyoterapi aldı. Ondan sonra bir de oral yoldan Tamadol dediğimiz kemoterapi ilacını aldı. Elhamdülillah ne radyoterapi ne o ilaç Fethi'yi hiçbir yönden hiçbir şekilde ne halsizlik ne ağız tadı bozukluğu ne vırt ne zırt hiç etkilemedi. Bunu da işte beslenme ve yaşam koşullarına bağladığımız için işte videoları eskiden yeniye, eskiden yeniye, eskiden yeniye diyoruz. Bir de kanserin çalışma prensibi bir olduğu için ille beyin kanseri olmasına gerek yok her tür kanserler için. Yani motivasyonumuz, ruh durumumuz, vırtımız, zırtımız açık açık her şeyi bahsediyoruz. Ve bu videoları izleyip teselli bulan, hoşuna giden Allah razı olsun dese bizim için yetecek. Ondan sonra neyse tuttuk. Ondan sonra Mesela doktor işte bir şey oldu. Doktor dedi ki Kaan Hoca şeydeki Medikana'da radyasyon tedavisini oldu. Devlet karşıladı Allah'ın izniyle onu. Ondan sonra dedi ki bir nüks görüyorum dedi ameliyatından bir yıl sonra. Minik bir nüks dedi. Bunlar kötü huylu astrositom derece 4'tü Fethi. Fethi de kendisini derece 3 sanıyordu. Morali bozulmasını diye ben hastama niye onu söyleyeyim? Hayret bir şey. Neyse zaten biz ne yapıyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Fethi'yi hiç götürmüyorduk. Fethi MR çekiniyordu. Biz Tutkucan'la ben gidiyorduk. MR'ı okutuyorduk. Ne var ne yok. Çünkü Fethi'yi biz dış dünyanın ve kendi hastalığının kötü semptomlarından, olası durumlarından bile koruduk biz Fethi'yi evvel Allah'ın izniyle. Ondan sonra arkadaşlar neyse işte dedi ki küçük bir nüks görüyorum dedi. Hani bu dedi azabilir çünkü kötü huylu zıhım olsun. CyberKnife dedi. Bu uzay teknolojisi işte şudur budur neyse o da diğer videolarımda var. Fethiye 4 kür CyberKnife öngör işte green'isi falan ayarlıyor işte onun derecesini işte ışınının limitini duruma göre gördü. Onda da Fethi hiç böyle yan etkileri olmadı. Böyle o kişilik bozukluğu da olmadı elhamdülillah. Fethi ameliyattan ondan sonra o kişilik bozukluğu 45 günlük bir kişilik bozukluğu ameliyattan hemen sonrası 45 günlük bir kişilik bozukluğu haricinde Fethi ameliyattan 3 yıl 4 ay müthiş derecede iyiydi. Hiçbir şekilde bir yan etkisi olmadan, hiçbir şekilde damardan kemo şu bu almadan biz geçirdik. 3 yıl 4 ay. Ondan sonra Fethi'nin kişilik bozukluğu başladı. Delirmeleri diyor, nitelendiriyorum ben. Ondan sonra tıbbi onkoloji uzmanı Fikret Hoca falan işte dediler ki hani bu nüks var ne olursa olsun. İster MR'da gözüksün ister gözükmesin mikroskobik hücreler beyni dedi birazcık ele geçirmeye başlamış. Damardan kemoya başlayacağız. Biz işte yönlendirir Ramazan Hoca'ya falan. Kendi tıbbi işte deneyimlerinde yazdı şu ilaç bu ilaç. Neyse efendime söyleyeyim. Gittik işte damardan kemoya başladı. 6 kür aldı. Tabi damardan kemoda Fethi'nin ağız tadı bozulması şudur budur onlar başladı. Halsizlik falan. Fethi'ye kan tahlili yaptırıyoruz işte götürüyoruz. Eryaman Hastanesi'ne götürüyorduk. Oradaki bakın oradaki cerrah, dahiliye uzmanı tam kan sayımı istiyorduk. Ondan sonra hocam diyordum aklınıza ne kadar geliyorsa lütfen istem yapın. Ondan sonra ne gerekiyorsa hormondan tutun diyordum her 15 güne bir. Ondan sonra vallahi billahi kan tahlillerinde bakın. Oradaki dahiliye uzmanı bakıyordu. Kan tahlilleri çok güzel. Bizim Ramazan Hoca bakıyordu. Kan tahlilleri çok güzel. Birol Hoca bakıyordu. Kan tahlilleri çok güzel.
Ondan sonra 3 hoca çok güzel diyor. Neyse, Fethi'de yorgunluklar oluyor. Ama hepimiz o yorgunluğu tabii ki kemoterapiyi nasıl araştırıyorum? Nasıl doktorlarla konuşuyorum? Kemoterapi aşırı yorgunluk yapar, işte şu bu. Kemoterapi alan hastalarla falan filan. Çünkü hardal gazı zehir veriyor vücuduna yani. Bu da çok normal, sağlık hücrelerini de içine ediyor. <coughs> Hoş ben kemoterapi olayına karşıydım ama diyorum ya arkadaşlar, bir ihtimal. Hani diyorsun ki öyle kötü ki ben onu şöyle yorumluyorum. Sokak jargonuyla konuşacağım. İki ucu boklu değnek. Ora bok, bura bok, sen ortadasın. Lan kemoterapi aldırsan bir şey olsa, ben işte bunu çok araştırmıştım. Kemoterapi aldırmasaydım keşke, lanet olsun. Lan aldırmasan bir şey olsa, acaba sen mi biliyordun o kadar hekimler kemoterapi aldırdı. Aynı bu zamanda aşılar dediler diye bize bu işte kimimiz aşı karşıtı, kimimiz aşı vurun. Onun gibiydim yani. Neyse Fethi'ye sordum. Fethi'cim dedim, çünkü aklı başı yerinde. Bak dedim, kemoterapi almak Arzu dedi. Bir müddet deneyeyim dedi. Ondan sonra eğer dedi çok ağır gelirse bırakırız dedi. Doktorlar da tabii ki dedi, bu dedi ille 6 kürü, 5 kürü, 3 kürü almak zorundayız diye bir kanun yok. Biz dedi bunu öngörürüz ama baktı ki hastanın kan tahlilleri çok bozuluyor. Şu oluyor, bu oluyor, bırakırız dedi. İyi. Dediğim gibi Fethi'nin kan tahlilleri hiç bu. Ben de bakıyorum. İşte anlamadığım mesela şeylerde internete giriyorum. Bakıyorum, onu yazıyorum bu ne diye. İşte şu değerler, bu değerler diye çıkıyor. Neyse. Ondan sonra Fethi'nin yorgunluğu, yürüyüş yapıyoruz. Artık böyle Fethi mesela marketlere falan gitmek istemiyor. Diyor hani kemoterapide kan da çok güzel çıkıyor. Hatta Fethi diyordu ki Arzu burama bir şey oturuyor <coughs> diyordu. <clears throat> Ben Fethi'yi aldım. Kalp doktoruna götürdüm. Kalp doktoruna kalp ultrasonuyla baktı. Vallahi dedi kalpte dedi ritim bozukluğu dahi yok dedi bak. Şimdi diyorum ki o pıhtı birike birike olduysa bir kalbi ritim bozulması, bir tansiyonda yükselme düşme, bir oksijen değerlerinde etkileme, bir kanda bir bozukluk yapardı diyor. Bence pıhtıyı anında attı o Fethi o gece. Kötü olduğu gece. Ondan sonra Fethi dedi ki Arzu dedi buram dedi çok kötü dedi, böyle yaptı. İlk işte hastaneye. Fethi dedim ne oluyor? Bak Fethi daha kötülemedi. Buram çok kötü hissediyorum dedi. İyi hissetmiyorum kendimi dedi. Ben hemen Tutkucan yukarı çıkmıştı. Akşam saat 12 civarları, 11.30 civarları. Tutkucan hemen gel babanı doktora götüreceğiz dedim arabayla. Aklım sıra ben Ufuk Üniversitesi'ne götürmek istiyorum Fethi'yi. Neyse tamam dedi anne dedi. Ondan sonra oğlan indi hemen. İşte cüzdanımızı, kimliğini, Fethi'nin hepsini hemen hemen çıktık. Yani oğlanın inmesi, dışarı, şu mesela kapının, dış kapının önüne çıkmamız bizim hepi topu arkadaşlar 3-4 dakika sürmüştür. Abartmıyorum. Ondan sonra neyse tam kapının önüne geldik. Fethi böyle nasıl diyeyim size? Bayılma değil de böyle şey oldu. Arzu dedi. Hemen Fethi'yi içeri aldık. Tekrar Fethi böyle bilinç kaybı olmadı ama bayılma gibi diyeyim size. Ondan sonra Tutkucan hemen ambulans çağır dedim. Oğlan hemen ambulans çağırdı. Bir de geç olduğu için trafik falan yok. Ondan sonra ben ama Fethi'yi bilincini açık tutmaya çalışıyorum. Fethi bana bak. Böyle Fethi böyle mesela oluyor. Fethi bana bak. Fethi gözlerime bak. Fethi derin nefes almaya çalış. Fethi lütfen derin nefes al. Hadi Fethi. Bendesin Fethi. Sen çok güçlüsün Fethi. Böyle şeylerle Fethi'nin bende kalmasını sağlamaya çalıştım. Hani elimden geldiğince. Neyse ondan sonra Fethi arkadaşlar gerçekten <coughs> normale döndü. Böyle birkaç dakika oldu olmadı yani. Fethi nasıl? İyiyim dedi. Fethi nefes alabiliyor musun? Böyle yaptı. <sighs> Alıyorum Arzu dedi. Aynen böyle arkadaşlar. Abartmıyorum. Yani yaşadıklarımız bu şekilde. Ondan sonra neyse ambulans geldi. Fethi'nin satürasyonuna bakınca hastaneye gitmemiz lazım dedi. Satürasyon miktarı biraz düşmüş. Nasıl? Mesela normal sağlıklı insanlarda 97 ile 100 arası olması gerekirken Fethi'nin satürasyon 90'dı. Ben de gördüm çünkü. Ondan sonra tansiyon da düşüktü. Nabız yüksekti. Tabii hani satürasyon biraz düştüğü için kalp atımı hızlanıyor ara hani oksijen yetiştirmek için. Neyse Fethi'yi hemen şeye götürdük arkadaşlar. En yakın hastane biz Ufuk dedik. Onlar yok dedi, Sincan Devlet Hastanesi. Tamam. Gittik. Normal acile yatırdılar bizi. Öyle hani hayati risk taşıyan acile koymadılar bizi. Normal acile yatırdılar. Gripin mribin geldiği acil var ya, oraya yattık. Ondan sonra şimdi ben sürekli soruyorum. Fethi nasılsın? Arzu diyor birazcık nefes almakta zorlanıyorum. Özür dilerim. Arkadaşlar telefonum çaldı. Tutkucan'la beraber mezarlığa gittik geldim. Şimdi videoma tekrar devam ediyorum. Ve öylelikle biz Fethi'yi hastaneye de işte kan sulandırıcılar veriyorlar. Ben böyle nefes almakta zorlanıyor deyince kan sulandırıcı falan veriyorlar. Neyse işte tomografi falan çekildi. Fethi de ana damar diye nitelendireyim. Ondan sonra çok büyük bir pıhtı maalesef çıktı. Valla o an mı attı pıhtıyı, yavaş yavaş mı attı onu emin olun tam manasıyla bilmiyorum. Kendi nacizane bilgimle. Fakat biz acil hekimimize sorduğumuzda bu pıhtı dedi, birden atmıştır dedi. Hani yavaş yavaş atması mümkün değil. Öyle olsa işte çok farklı semptomlar olurdu diye açıkladı. Ama bu olayı bir göğüs cerrahıyla da tabii konuşmak gerekiyor. Hani yavaş yavaş da birikim oluyor mu yoksa o derece bir pıhtı birden mi atılıyor diye konuşmak icap ediyor. Neyse dostlar, ondan sonra İşte Fethi, daha sonra yoğun bakım, entübe derken Fethi yoğun bakımdan çıktı. Bir ay palyatif, onlar zaten hepsi eski videolarımda var dostlar. 5-6 ay Fethi'ye çok ihtişamlı baktım. Ve Fethi işte son gün, yani diğer videoları muhakkak izleyin. Hiç böyle acı çekmeden, çırpınmadan hakkın hikmetine uğurladım. Ve şu an üzerimize düşen vazife bizler onun için dua ediyoruz, hayırlar yapıyoruz, tövbe istiğfarlar çekiyoruz, kelime-i tevhidler getiriyoruz. Cenab-ı Allah ruhunu haberdar etmesini niyet ediyorum. Fethi'nin ve hepimizin, tüm ölmüşlerimizin de Cenab-ı Allah günahlarını affetmesini niyet ediyorum. Arkadaşlar şimdi sorduğunuz sorulara cevap verdiğimi düşünüyorum. Bundan sonraki videomda gerçekten kanserle alakalı çok önemli bir konuşma yapacağım. Hayat ve kanserle alakalı. Beni soracak olursanız birazcık daha iyiyim elhamdülillah. Cenab-ı Allah'tan tabii ki beni ve cümlemizi daha iyi, güzel, mutlu, huzurlu etmesini niyet ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.